Yaşadıklarımız.
Kesinlikle yani şöyle, şimdi bazı kesim şunu söylüyor. Biz böyle gördük. Babam beni döverdi, bir odaya kapatırdı, ağlatırdı. Ben de aynı şey yapıyorum şu anda. Başka bir şey bilmiyorum ki diyen bir kesim de var. Ve ben böyle büyüdüm ama çocuklarımı böyle büyütmeyeceğim diyen bir kesim de var. Bu nedenle şöyle bakabilirim. Şimdi ben tetiklendiğim noktada çocuğum ağlıyor ya, ağlıyor ve sabredemiyorum. Orada bir şey oluyor bedenimde, yüzümde, kollarımda bir şey oluyor bana. Ve benim oradaki tetiklenme noktam işte benim geçmişimle ilgili bir şey. Belki annemin ağladığında bana söylediği kelime aklıma geliyor. Belki ben ağladığımda odamda yalnız kalışım aklıma geliyor. Belki ağladığımda yanımda kimse yoktu. Belki bir gün markette kayboldum, ağlamaya başladım. Ağlamak benim için kayıp olarak bilinçaltıma yerleşti. Ve çocuğum ağladığında ben tetikleniyorum belki. O yüzden kendi tetiklenmelerimizi bulalım önce. Şunu düşünün, ağlamak benim için ne ifade ediyor? Herkes şu anda bunu düşünsün. Çocuğumun ağlaması ama, çocuğumun hayırı, çocuğumun istemiyorum demesi benim için ne anlama geliyor? Nasıl bir tetiklenme oluşturuyor benim bedenimde? Ve her zaman şunu diyorum bana danışan annelere, kızdığınızda aynaya bir bakın. Yani çocuğa bağırıyoruz ya, kızıyoruz ya, aynaya yapın bunları. Nasıl görünüyoruz? Kendimizi öyle görmek istiyor muyuz o aynada? Bakın o kadar duygusuz, hani çirkin demek istemiyorum ama özür dileyerek görünüşle ilgili değil ama bazı zedeleyen çirkin bir ifade oluyor ki ya biz bağırdığımızda çocuklar bununla maruz kalıyorlar. O yüz ifadesine maruz kalıyorlar ve işte ben de çocuğumun bilinçaltına onu yerleştiriyorum. İleride çocuğu olduğu zaman benim kayıtlarımla hareket edecek. Benim verdiğim kodlarla hareket edecek. Bu nedenle kendi tetiklenmelerimizi bulalım. Ağlamak ne ifade ediyor? Bağırmak ne ifade ediyor ve ben neden bu kadar hızlı tetikleniyorum? Ne eksik? Bunu keşfedelim.